Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün saçlarımı boyuyorum ve ürün denemesi de diyebilirim aslında. Çünkü Gratis'in sitesinde gezerken Bee Beauty'nin yeni bir saç boyası çıkardığını gördüm ve deneyimlemek istedim. Deluxe Color diye. Ben 7.1 küllü kumral rengini aldım. Yani kutudaki renge hani aldanmayın. Genelde kutudaki renk çıkmıyor. Bu arada saçlarımı da 3-4 aydır boyamıyorum. Kutu içeriğine gelecek olursak her zamanki gibi genelde kutu boyalarının içinden çıkanlar. Oksidasyon kremi, tüp boya ve durulama sırasında kullanılan bakım kremi çıkıyor. Ve bir çift poşet eldiven çıkıyor. Bunun içine tüpü sıkıyoruz, çalkalıyoruz, uyguluyoruz. Ya mesela hani kolaylık olsun diye bu şekilde. Ama ben düşündüm yani hepsi çok mu gelir? Saçlarım hani pek uzun da değil hani diye. O yüzden yarısını kullanmaya karar verdim. Yani bütün bir kutunun saçıma fazla geleceğini düşündüğüm için böyle bir şey yapıyorum. Normalde fırçayla karıştırıp hani bölüm bölüm uygulanır. Ama ben ister üşengeç deyin, hani ister ne <laughs> derseniz deyin. Ben kendi elimle karıştırıp saçıma uygulamayı düşünüyorum. O yüzden poşet eldivenleri takalım. Yani parmaklarımla karıştıracağım. Boyayı karıştırırken çok kötü bir koku olur ve böyle boğazınızı yakar. Hani daha önceki deneyimlerimden böyle bir şey hatırlıyorum ben. Hani böyle öksürtür sizi falan. Hani bu boyada gerçekten öyle bir şey hissetmedim ilk izlenim olarak. Şimdi şuradan artık yedire yedire, yani hiç öyle çok fazla saçımı ayırmadan yedire yedire uyguluyorum. Normalde eğer koyu renkle saçlarınızı boyayacaksanız zaten şu bölümlere şöyle vazelin falan uygularsanız teninize boya geçmez. Ben böyle işin kolaylığını çok sevdiğim için ben bu şekilde uyguluyorum. Siz tabii yine de fırçayla falan uygulamak isterseniz o sizin kendi kararınız arkadaşlar. Bu şekilde. Bayağı da gerçekten Şey ya, ilk izlenim gerçekten böyle gözümü yakmaması ve genzimi yakmaması hoşuma gitti. Belki sürekli bu boyadan da kullanabilirim. Tabii sonuçta çıkan şey de önemli ama ben böyle bildiğiniz kafayı şampuanlar gibi hiç öyle işte fırçaydı bilmem neydi fantezilere girmeden. Çünkü bu zaten düz boyama <laughs> yaptığınız için hani ombre, balyaj vesaire bir şey yapmadığınız için bu benim her zaman daha da kolayıma geliyor açıkçası. Bayağı bildiğiniz kafayı şampuanlar gibi yediriyorum. Şurayı da şöyle yapalım. Bayağı. Siz isterseniz kalan boyayla kaşlarınızı da boyayabilirsiniz. Ama benim zaten saç rengime çok yakın bir ton olduğu için yani kaşımla ilgili bir sıkıntım yok. Üstüm başımı da inşallah batırmadım. Şöyle. Bayağı bildiğiniz her yere nüfuz etti bence. Şöyle yapalım. Gerçekten yarım tüp boya ve yarısını kullandım oksidasyon kreminin de. Benim saçım için gayet de yeterli oldu. İyi ki de hepsini kullanmamışım. Çünkü boşa gidecekti. Genelde tüpün yarısını dip boyalar için kullanıyorlar. Ama ben bu şekilde uygun gördüm. Galiba her yerine ulaştı. Yani hiç boş kalmadı. Evet, şimdi saçlarımı boyadım. 30 dakika bekleyeceğim. 30 dakikanın sonunda da yıkayacağım. Hani durulama esnasında da kutunun içinden çıkan bakım kremini saçıma uygulayacağım. Normalde bunu 5 dakika falan beklemem gerekiyor. Ama ben hiçbir zaman o kadar sabretmemişimdir. Hani böyle akışkan hale <laughs> geldiği zaman hemen durulayıp işi bitirmişimdir. Ama belki beklerim.
Bu arada içinde argan yağı, zeytinyağı, badem yağı, E vitamini falan varmış bakım kreminin. Yoğunlaştırılmış mükemmel yağ bakım kremi diyor. Evet, şimdi 30 dakika oldu. Şimdi saçlarımı yıkamaya geçeceğim. Siz saçlarınızı boyamadan önce şuralara vazelin uygulayın ki şurada gördüğünüz renklenmeler teninize geçmesin. Ya da hemen boyadıktan sonra ıslak mendille de silebilirsiniz. Evet, saçlarımı yıkadım, kuruttum. Gördüğünüz renk. Umarım net bir şekilde görebiliyorsunuzdur rengi. Kutunun birebir aynısı hani çıktı ya da çıkmadı bir şey söyleyemem ama ben bu tonu çok seviyorum. Hani doğal ve kumral bir ton. Çok yakıştırıyorum. Tabii bu ışıklar altında çekilmiş bir fotoğraf. Hani şu an hiçbir ışık olmadan sadece gün ışığında görüyorsunuz. Dışarısı da bulutlu ayrıca. Ben tabii şuralara vazelin sürmedim ve ıslak mendille silmediğim için böyle leke gibi renkler kaldı. Ama bunlar kalıcı değil zaten. Yarın yıkarım geçer. Hani çok dert değil. Ama kahverengi tonlarında saçınızı boyayacaksanız mutlaka oraları silin. Hani daha koyu renk verir ve acil dışarı çıkmanız gerekiyordur vesaire. Hani onun için dikkat ederseniz iyi olur. Benim için dert değil. Yani onu söyleyeyim. Hani silmezseniz ne olur onu göstereyim size. Hani silmezseniz. Geçici süreyle bu şekilde olur. Ayrıca boyayla ilgili yorumum şu. Ben rengi gerçekten beğendim. Hani çok doğal. Çok hoşuma gitti. Bakım kreminin kokusunu da sevdim. Hani gerçekten güzel. Boyama esnasında gözümü burnumu yakmaması da hoşuma gitti. Kullanılır mı? Kullanılır yani. Hani yeni bir ürün, bence şans verilmeli. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.